Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Yani oyun videosu. Oyunumuzun ismi Astroneer. Şu yerde de göründüğü gibi yazıyor. Neyse, yeni bir macera oyununu başlayalım. Bu bizim gemimiz. Küçük. Herhalde gezegene inmek için böyle çok büyük roketler yapmıyorlar. Şu kadar falan. Evet, indiğimiz yer güzel bir yer. Evet, güzel. Onun dışında aa, başka güzel şeyler de var. İndik. İlkten bu yapıldı vallahi. Yeri anında böyleye çevirmeyi nasıl başarıyor anlayamıyorum. Bu yerleri kıramıyoruz oyunda. Yani hem de öğretiyorum hem de ben de öğreniyorum. Yani şimdi bakalım. Oyunu eskiden bu arada birkaç kere oynadım. Yani neyin kaç byte ettiğini falan filan biliyorum. Byte'ı bilmeyenler için söyleyeyim. Tab'a bastığımızda tab'ın orada şöyle bir şey çıkacak. Onu göstermek için gidiyorum şu anda. Gittiğimde söyleyeceğim. Tab'a bastığınızda bu geliyor. Bununla yeni şeyler açıyorsunuz. Sonra bu yerde görevlerin dolu olduğu bir yer. İyi bir şey aslında. Ve bu da bizim ilk yazıcımız. Yani aslında burada hani Minecraft'ta crafting dediğimiz şey var ya, bu. Orta yazıcı. Hı. Orta yazıcı görevi bu arada var. Orta yazıcı görevi için bileşik toplamamız gerekiyor. Bileşik bir kaynaktır. Bileşik şurada görüyorum bir. Çok az var bir de. Dun dun dun. Geldik. Yakında bu arada bu bizim bunları yok ettiğimiz silah var ya. Yani silah değil aslında. Şu kazma aleti. Ha. İşte onu yakında yenileyeceğiz. Bunu bir yere yazalım yani aklımıza. Olsun. En iyi yer çünkü aklımız yani. Aklımız hiçbir şeyi unutmaz. Zincirleri de bu arada bileşikten yapıyoruz ve bileşik sayesinde iyi şeyler oluyor.
Ve ayrıca eğer bir yerden atlarsanız ve eğer shift'e basıyorsanız kayıyor karakter. Bu da bir olaydı. Bir tane aldık. Tamam. İşte şurada byte'ı görebilirsiniz. Byte'ı merak ediyorsanız söylüyorum. Şimdi burada büyük rover var. İniş besi. Ben ortam ikiyi açtım bu arada. Bir tane dünyamda. Aslında bir sürü dünya olacaktı ama işte daha ben de yeni başladım sayılır. Tamam, nefes alma alanı görevi kolay. Basit abi. İşte yapacağımız şeyler basit. Bunu tutacağız abi. Şimdi böyle hop. Şimdi buna gerek yok çünkü bir yere gitmiyorum. Hop. Arazi işleri dediği bu arada işte bir tane bir kova gibi bir şey var. O kova gibi şeyin içine bu toprakları böyle yapa yapa işte bir şeyler dolduruyoruz. Ama hızlı bitti ha vallahi. Aa, bu yere inemiyoruz. Nedenini söyleyeyim. O kova ya benzer şey dediğim şey var ya, işte o olmazsa böyle bunlarla bir şeyler yapamıyoruz. Bunlar aslında bir yol yapmaya yapıyor dümdüz. Bir tanesi ise böyle üste doğru çıkartmaya yarıyor. Oklarla da gösteriyorlar bunu. Nefes alma alanı ne veriyormuş? Küçük teneke. Heh. İşte o, o dediğim küçük tenekeydi. Küçük tenekeyi al ve doldur. Ve ayrıca yakında daha fazla gerekeceğini de belirtirim. Çünkü yakında toprak santrifüjü gibi ismi herhalde öyleydi. Öyle bir şey öğreniyorduk. Sonra da bunlar gerekiyordu. Yani iki tane gerekiyor aslında. Bir taneden fazla yapmak veya bir tane yapabilmek için. Şimdi gelelim bu yere. Bu yerdeki bu şeyleri ne yapacağımızı sorarsanız iyi şeyler. Bu nefes almamı sağlayan şey de o yüzden olacağım. Heh, tamam. Bana iyice bir versin oksijen.
Bak. Bu da şarj ediyor. Yani bu ikisiyle bildiğiniz yenilmezim denilemez. Yenilmez olmuyorsunuz öyle. Tamamen. Gerçekten olmuyorsunuz. Bu da kötü bir gerçek. Bunları alacağım ve küçük tenekeden yapacağım. Aa bak, reçine toplama görevini yapıyoruz. Bir yandan da. Organiği at abi. Organiğe gerek yok şu anda. Ama yakında gerekecek yani o. O yüzden organiği hep atalım, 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 atalım demiyoruz. Tamam, reçineler oldu. Artık bu yere dönebiliriz. Artık pilleri bitmiş, çalışıyor. Hmm. Yakında bu arada şu gördüğünüz bazı büyük şeyler var ya, onlar bayağı işimize yarayacak diyeyim. Evet, gerçekten öyle oluyor. Yani yakında gerçekten işimize yarıyorlar. Şimdi siz bu küçük tenekenin nasıl yapıldığını bilmiyor olabilirsiniz. Bazıları bilmiyor. Yeni başladı belki de oyun. Ve ayrıca bu da pilimiz, yani bu şeyleri yapmak için o gerekiyor. Eğer biterse hiçbir şey yapamıyorsunuz. Normal kalıyorsunuz yani. Biraz kötü. Ne yapalım? Şimdi bu yerleri bolca kazmışız. Bu yerden devam edelim o zaman böyle. Bularsak iyi olur. Tamam. Şimdi bitti benim için. Bakın bu yere de giremiyorum. Heh. Bunun sayesinde yapabiliyorum bunu. Bu arada bu C ile çalışan bir şey. C'ye birkaç kere tıklamanız gerekiyor bunun için.
Aa, yani yok olduk mu? Yok olduk. Oyunda bu arada bug'lar var. Bug'lar dediğim oyunun hataları yani. Bu bileşikleri iki saattir bulmadın falan diyenleriniz vardır. Bulmamanın sebebi kaynak bulamadım. Yani böyle bir yerin kaynağı bulamadım. Tamam, bu artık bırakabiliriz. Tamam, bitti. Bu arada yavaş oluyor gerçekten yani siz hızlı gibi görüyorsunuz derken ooo bayağı iyi bir şey bulduk. Siz bunun ne işe yaradığını bilmiyor olabilirsiniz ama bunu açabiliyoruz. Açtığımızda da ne oluyor biliyor musunuz? Güzel şeyler oluyor. Bayağı güzel şeyler. Pusulayla bunlar gözüküyor. Nerede olduğu falan. Ya yer altlarında oluyorlar falan yani. Aslında bunu bulmak kolaymış. Kapatmamın sebebini sorarsanız söyleyeyim. Temiz olmalı yani. Böyle yakında bu yerde taşınacağız sonuçta. Yani taşınacağız derken bu yerlere geleceğiz diyorum. Tamam. Bitti. Bu kadar alanı ne yapacaksın diyenleriniz olabilir. Ama yakında bayağı büyük alanlar yapacağız ve o zaman da anlayacaksınız yani. O yüzden ne yapacaksın demeyin. Sanki doğallığından oluşmuş gibi. Gibi yapalım biraz. Daha güzel olur yani. Şimdi sırada nereye gidelim? Gerçekten bu yerlere gitmeliyiz. Bu yerlerde iyi şeyler çıkıyor. Hep.
Yani çıkmak zorunda yani. Bu arada bunların üzerinde tut açık astropi diye yazıyor ya. Onlarla ne yapılabildiğini falan söylüyor yani. Kötü şeyler olmuyor. Yani aslında bileşiği de böyle öğrenebilirsiniz. O yazıcıya gelip oradaki maddeyi siz takmamışken gelin, o zaman işte anlarsınız. Bu arada bu gerekecek. Bu arada bu paketleyiciyi almalıyım çünkü yakında gerekecek. Enerji hücresini de. Küçük güneş panelini de. Küçük rüzgar türbinini de ve bunları da. Ama bunları yapmak için bizim seviyemizin üstü maddeler gerekiyor. İlkin eritme fırını, sonra o dediğim toprak şeysi, sonra da kimya laboratuvarı ve atmosferik kondansatör. Ben bunu hiç kullanmadım. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Büyük güneş paneli, büyük rüzgar türbini, X L'ler de buradadır. Güneş dizisi, yani X L bu da. İşte böyle bir şeyler var. Eğer bu arada alüminyum alışım yapmak istiyorsanız kimya laboratuvarını alacaksınız. Onu almak istiyorsanız işte karışık olaylar. Bunu nasıl açacağımı bilmiyorum. Ya tıklıyorum, sen gelmiyorsun. Üstümü bu yere boşaltmıştım. Üstümdekilerin hepsini aynı şekilde boşaltıyorum. Bu arada bir de ilk şu orta platform A'yı yaparsak iyi olacak. Büyük platforma, yani bu yapmamızın iyi olmasının sebebi o orta yazıcının bunu kullanacağının olması. Orta yazıcı. Şimdi gidelim. Bu yere geleceğiz işte. Bu iki taraftan da toplayacağız. Veya yer altından bu yere doğru tünelle kazabilirdik, bilmem. Hadi hızlanalım.
Buraya doğru bileşik varmış. Öyle diyor bize. Bu uzak olduğundan alıyoruz. Bu uzaktaki ışıklar dediği görev biraz zor bir görev. Evet. Bir yere çok fazlasıyla güç vermemizi istiyor. Yani fazla güç deyince yani bir tane motor takarım biter diyorsunuz değil mi? Ama işte öyle değil. Bu oyunda motor motor yok. Onun yerine farklı şeyler var. Yani her türden. Bence ikisi de iyi oldu. Yani bu daha iyi oldu kazandığımız. Şimdi yani aslında biraz yaptık. Şimdi artık büyük yazıcımız var. C ile V ile bu arada. C ve V ile yapıyorum bunu. Ben bir, bu konularda biraz sıkıntılıyım. Onu söyleyeyim. Şimdi o bilim için görevi gerekiyor. Ödüller yazdırılıyor bir platforma. İki tane büyük platform B veriyor aslında. Öyle desek iyi olur.
Herhalde bu yerde takılamıyor. Bunlar bu arada böyle yapılan şeyler. Böyle oynanabiliyor. Gerçekten oynanabiliyor yani. Ben de bile şaşırıyorum ama işte oluyor. Bunu nasıl yapıyorduk? Ee, orta depolama. Hı. İki reçine. Reçineler burada. Ama dur. Şimdi böyle yazdırmıyoruz. Bu yerler artık bizimdir. Yani bu meydana ayak bastık. Bu meydana ayak basmamız iyi oldu. Çünkü yani işte bilirsiniz daha geniş olacak bu yer hem. Bu olurken oyunun en iyi kısmından bahsedeceğim. En iyi kısmı ne olabilir bilmiyorum. Aslında şaka yaptım. Bunları böyle açıyorsunuz abi, daha fazla alınabiliyor. Bir de yakında römork ve traktör de gelecek. Römork ve traktör nerede? Heh. Vagonla demiryolu motoru bulduk. Neyse. Şimdi bu böcek dediği aslında gerçek böcek değil. Bir yere gitme aracı diyelim. Şimdi böceği araştırdık. Onu şimdi yazalım. Hı, burada iki bileşik bir alüminyum. Bak, bir bileşik bir alüminyum. Bak işte bu açtı. İşte madene ineceğiz. Oradan alüminyum malzeme bulacağız. Sonra da onu alacağız.
Eritme fırınını hala daha yapmadım. Evet, yapmadım. Neyse. Biraz garip indik ha. Neyse. Şimdi üste çıkalım, sonra oradan onu alıp geri döneceğiz. Bir şey alacağız. Şimdi oksijen bu arada bayağı bitti gerçekten. He. Bu yerden gideceğiz bu sefer abi. Ah. Dur. Hı. Oldu. Bunları bu arada sökebiliyoruz. Bu arada bunları sökmemin sebebi onları böyle çıkartıp sonra da işte dikip sonra tekrar tekrar byte alabilmemizi. Aa bak, alüminyum malzeme gördüm. Kesin o. Ama bayağıdır burada duruyor. O yüzden artık oksijen bitiyor. Benim de oksijenim bitiyor. Şimdi oksijen tazele, bunu tazele, şunu tazele falan. Şimdi yönümü kaybetmemek için böyle gidiyorum. Aslında yönümü kaybedebilirim ama neyse. Bunlara değmeyin, yoksa bunlar patlıyor ve canınızı azaltıyor yani. Amanın diyeyim yani. Değmeyin. Aa, burada zor yolu mu? Tamam. Tamam, şimdi hızlıca bunları alıp abi o yere tekrar dönüyoruz. Lateritler alüminyumu işaret ediyor. Unutmayın bunu.
Şimdi ne öğrendik tahmin edin. Eritme fırınıyla araştırma odası ne öğrendik? Evet, bu güzel bir şey. Ama araştırma odasını ilk önce yapalım bence. Çünkü hem daha kolay hem daha iyidir. Hem daha fazla byte yani almamıza yararı olacak. O yüzden reçinemizi de getireceğiz buraya. Hı. Heh. Reçine aldık. Üç, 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 üç. Şimdi bunun önemli olmasının sebebi içinde bir tane exochip barındırması. Exochip niye önemli söyleyeyim mi? Çünkü onunla daha çok şey yapılabiliyor. Yani aslında şu bizim küçük mekikten sonra gelen orta mekik var ya, onları işte aslında yardımcı oluyor onlarda. Burada da aradığım şeyi söyleyeceğim. Katı yakıtlı itici ile hidrojen itici. Yani bunlar aslında böyle. Neyse, ben ne diyeceğimi bulamadım. Exochip'le yapıldığından exochip bize gerekiyor. Exochip'i almak için ne gerekiyor derseniz boş bir alan bırakacağız. Tamamıyla bomboş bir alan. Bu yer seçtik. Hı, böyle. Bomboş bir alan seçtik. Buraya koyacağız. Sonra da bu patlayacak ve açılacak. Ama bunu bu yere koyacağız. Yani bu yeri hiçbir şeyle doldurmayacağız. Ne kadar mesafeyi etki ettiğini bilmediğimden bombanın şurada patlayacak.
Ama o sonraki videonun konusu. Yani bay bay.